Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yirmi üç Nisan, bilmiyorum kravatımda gözüküyor mu? Bugün yayında da bunu taktım zaten. Bugün çok anlamlı günlerimizden biri. Tabii böyle bir anlamlı günü kutlarken iktidar partisinin bütün bu yaşananları sanki yokmuş gibi farz edip Türkiye'de ne yapıldıysa kendi yaptığı gibi lanse etmeye çalışması da hani artık komik hale gelmeye başladı. Hani bir ara hatırlayacaksınız, yani fırın mı vardı bu ülkede dedi Tayyip Erdoğan, değil mi? Ya fırın mı vardı bu ülkede? İşte bilgisayarlı tomografi mi vardı dedi. Ya bin dokuz yüz yetmişlerden beri var bilgisayarlı tomografi. Ne diyorsunuz yani? seksenli yıllarda vardı. Ben ilk çekildiğimde seksen dokuz yılıydı. Hem de M R çekildiğinde yani o kadar şey. Efendim şimdi en son söylediği e, ambulans. Ambulanslar yoktu biz getirdik falan. Bir an düşünüyorsunuz ambulans hakikaten yoktu, biliyor musunuz? Çünkü cankurtaran diyorduk biz onlara. Çok güzel bir espri olmuş bugün bu sosyal medyada onu yaygınlaştırıyorlar. Çünkü biz ona cankurtaran derdik. İngilizce bilmediğimiz için tabii genel olarak ya da Fransızca ambulans diyemezdik. Cankurtaran derdik. Efendim siren demezdik, canavar düdüğü derdik. Onun böyle bayi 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 diye gelmesi falan. Yani şimdi bakın Türkiye'yi anlatırken bugün kutladığımız Cumhur- Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunu bir düşünün. Yani bu ülkeye çivi bile çakmadılar. Bir dikili ağaçları mı var? Türkiye'ye heykelden başka hiçbir şey yapmadılar diyenlere seslenmek istiyorum. Dinlemezler, dinlensinler, önemli değil. Ama ya Allah aşkınıza bugün kutladığımız şu bayram bile ne kadar önemli bir şey olduğunu göstermiyor mu? Nasıl söylersiniz hiçbir şey yapılmadı diye? İşte bu Türkiye'de milli iradenin ilk oluştuğu gün. Öyle milli iradeyi kalkıp da bana efendim sandıkta sen kaç oy aldın ben bak bu kadar alıyorum falan izah edilmez. Ha, efendim oy oranı, alınan oylar önemli, çok önemli. E, demokrasinin vazgeçilmezi ama demokrasinin tek unsuru değil. Şimdi işte bak unsur orada. Bundan tam yüz yıl önce kurulan o irade bitmiş olan imparatorluğun üzerine adeta onun küllerinden yepyeni bir devletin yeniden ortaya çıkmasına, bir devletin kurulmasına ve bugünlere gelmesine yol açan adımlar atıldı. Şimdi bu açıdan bakınca hakikaten çok rahatsız edici gelmeye başladı bana. Bu e, Türkiye'de sanki hiçbir şey yapılmamış gibi e, davranmak. Bakın belki daha önce de söylediğim duymuş olacaksınız ama e, Ulusal Kanal'daydım. Evet, Ulusal Kanal'da işte her akşam e, bir on iki on üç dakikalık böyle yorum yapıyordum. Bir ya Cumhuriyet Bayramı'ydı ya Zafer, yani bayramlardan biri ekrandayım. Dedim ki bugün sizlere Atatürk'ün ölümüne kadar, bakın Atatürk'ün ölümüne kadar Yaratılan eserlere. Yani fabrika, efendim demiryolu, e, oto, e, karayolu, elektrik, efendim işte bir takım e, işte banka kuruluşları, ekonomik faaliyetler, şu bu falan yapılanlar Türkiye'ye kalıcı ve bugüne kadar yaşayan neler bırakıldı? bin dokuz yüz otuz sekize kadar bakın yirmi üç otuz sekiz, on beş yıl. on beş yılda yapılanları inanın on iki dakikalık program yirmi iki dakika sürdü. Sadece isimlerini saydım. Sadece isimlerini, yani Nazilli Basma Fabrikası, efendim Uşak Şeker Fabrikası, Erzincan bir şey falan. Bunları saymak yirmi iki dakika sürdü. Şimdi bu iktidar bunların tamamını sattı. Elinde avuçta hiçbir şey kalmadı. İşte onun için şimdi panik halinde koronayı nasıl atlatacağız diye çabalıyoruz ve herkes şunu gördü ki çok şükür bu ülkenin öncelikle karnının doyması lazım bütün dünyada olduğu gibi. Yani hani efendim artık liberal ekonomiye diyorlar onlar, liberal diyorlar. İşte piyasa ekonomisine geçtik. Kapitalist ekonomi, global sistem, biz de parçasıyız. Efendim eğer Arjantin'de sarmısak bir liraysa ben Kastamonu'dan niye bir buçuk liraya alayım? Oradan getirtirim, onları başka işte çalıştırırım. Ha, belki ilk bakışta kulağa güzel gelebilir kardeşim. Arjantin'den bir liraya getirmek varken burada iki liraya mal edeceğime ben daha iyi bir şey yaparım. Ha, ama bu yapılmadı ki. Yani siz Arjantin'den bir liraya, yani rakamları tabii atarak söylüyorum, ama Arjantin'den bir liraya sarımsak getirirken Kastamonu'da iki liraya üretene daha karlı bir iş yaratamadınız. Onları daha iyi bir yere yönlendiremediniz. E bunu böyle yapamayınca o zaman bir faydası yok. İşte bir sıkışıklık anında neyse ki Türkiye'nin toprakları çok büyük ve bütün tarımı öldürme politikalarına rağmen insanlar yine de topraklarını ekip biçip bir şeyler ürettikleri için bugün aç kalmıyoruz. Ama eğer bu böyle devam ederse, siz bu koronayı hafife alıp da işte bayrama kadar yetiştireceğiz, müjdeyi vereceğiz gibi havalara girip de toplumu gevşetmeden gevşetirseniz sonuç çok kötü olur. Gevşetmeden götürürseniz çabuk kurtuluruz belki ama bu süreç uzarsa bakın o zaman yerli kaynaklarımız da yetişmeyecek. Şu anda övünüyorlar. Mal mal var. Ben de görüyorum. Gidiyorum. Ben de herkes gibi marketlere bakıyorum, pazarlara gidiyorum, alışverişe bakıyorum. Ne eksik ne gedik. Şu ana kadar doğru. Hiçbir şeyin sıkıntısını çekmedik. Her şey her yerde var. Ama bakın ne oluyor biliyor musunuz? Fiyatı giderek artıyor. Çok güzel bir espri yapmıştı biri sosyal medyada. Ne güzel diyor. Vaka sayısını açıklıyorsunuz şu kadar bu kadar. Bir de diyor evde oturan ve para kazanamayanlar iki ayı geçti. Bu e, hiç para kazanamayanlar vakalarına şu kadar eklendi diye yapsanıza diyor. Evet, şu anda her geçen gün evine bir kuruş para girmeyen nüfus artıyor. Şimdi malı çok yığdınız. Var şu anda alamadıktan sonra. Bugün biraz birikimi olan ya da her şeye rağmen para kazanma imkanı devam eden Emekliler, efendim devlet memurları, yardım alanlar. Bunların harcadıkları parayla ekonomi dönebilir. Ama çok sayıda insanın evine bir kuruş para gitmiyor. Hazırdan yiyor herkes. Bakın zenginler de dahil. Yani bugün hani abartarak örnek vereceğim ama Koç grubunun sahipleri de hazırdan yiyorlar. Yani akarları yok şu anda. Çünkü bir şey satılmıyor. Onların ürünleri satılmıyor. Satılıyorsa da devede kulak. Zaten onun daha önce parasını almışlar. Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ne bileyim işte ev eşyası şu bu. Hiçbir şey satılmıyor. Herkes para kaybediyor şu anda. Ya da gelirsiz. İşte bu. Eğer bu gelirsizlik devam ederse, bir ay, iki ay daha sürerse işte o zaman piyasada mal bolluğunun da hiçbir anlamı kalmayacak. Ne olacak o zaman biliyor musunuz? Sokakta insanlar birbirlerinin yolunu kesmeye başlayacak. Ya da marketlere girecekler. Çünkü şu anda dediğim gibi bu milletin müthiş bir gururu vardır. Bakmayın siz öyle abuk sabuk şeyler oluyor ama toplumun genel olarak baktığınız zaman herkes gururuna çok düşkün. Öyle ben yoksul düştüm, ben fakir düştüm, ben ya efendim muhtaç durumdayım falan diye gidip el avuç açmaz. Ama bir an gelir işte o anda tutamazsınız. Onun için iktidarın bu böyle geçmişi kötülemesi, yok heykelden başka ne yaptınız falan demesi, sonra da sahte bir Atatürk e, efendim e, hayranlığı demeyeceğim de böyle bir sahte Atatürk şovları falan yaparak bir yere varılamaz. Ya da umut veriyorum adı altında toplumu gevşetmeye yönelik adımlar da son derece yanlış. Dediğim gibi can, ambulans yoktu. Ya yani ayıptır, insaftır. Yapmayın bunları. Niye diyorum bunu? Ya bu toplumun özellikle genç bir nüfusu var. Bu genç nüfus hakikaten her şeyden habersiz. Hiçbir şey bilmiyor ve siz özellikle öğretmiyorsunuz. Fakat yarın öbür gün bu cehalet sizin de başınıza dert açacak. Neden? Çünkü bu cehaletle yetişenler yarın öyle ya da böyle başka görüş, fikir ya da bir takım yalan iddiaların esiri olurlar. Buna inanan yarın başka şeye de inanacak. Hani söyledim bir takım şeyler kızlar var. Efendim senin camiyle ne alakan var filan. Hayır kardeşim, bakın her zaman söylüyoruz. Biz bu ülkede ister inan ister inanma hepimiz İslam kültürüyle yoğruluyoruz. Kullandığımız kelimelerden yaptığımız dualara kadar ya da <laughs> dua etmiyorsak bile ki dilimize yapışmış olan inşallahlar, maşallahlar, efendim Allah razı olsunlarla zaten bu kültürle yetişiyoruz. Sabahleyin televizyonda da anlattım. Daha dört beş yaşındaydım herhalde Fatiha'yı, Kulüvallah'ı öğrendiğimde. Niye? Her evde öğreniyor çünkü insanlar. Ne dedim? Bak bir takım yalanlar söylediniz. Öyle dediniz, böyle dediniz. Yok cami kapandı, yok ezan yasaklandı, Kur'an yasaklandı dediniz. Şimdi resmi olarak ezan, işte, camide namaz kılmayı, cuma namazını, teravih namazını, belki de bayram namazını yasaklayan iktidar durumuna düşeceksiniz. Öyle değil mi? Ha, buna böyle vay efendim sen din... Hayır, bunu söylemiyorum. Bir gün geliyor, bakın ayağınız dolanıyor. Yalan, dolan, iftiralarla yol aldığınız zaman Yakalanıyorsunuz. Bir de sonunda bir esprili bir şey var. Bugün gördüm, şaşırdım. Sabahleyin benim yayın bitti. Televizyonda bakayım dedim, hani yirmi üç Nisan törenleri nasıl oluyor? Tabii doğal olarak şey var. Yani e, Anıtkabir töreni yapıldı. Fakat bakın iki şey çok dikkatimi çekti. Bir, devamlı topluma aman sosyal mesafe diye bu güvenlik arasını e, efendim işte korunma e, mesafesini aman koruyun falan diyorsunuz. E şimdi bugün o mesafeye pek dikkat edilmeden girildi. Özellikle mesela gazeteciler hepsi böyle yığıldı mecbur. Ama en dikkatimi ne çekti biliyor musunuz? Maskesiz otobüse binemezsin, markete giremezsin, hatta sokağa çıkamazsın. Sokakta maskesiz görünce polis niçin maskeniz yok falan diye sorarken bütün kalabalık, tören kıtası dahil, herkeste maske var. Bir kişi de yoktu maske. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Anlayamadım. Neden? Hatta bir tweet attım. Sonra bir tane artık aklı evvelin biri Atatürk'e saygı da mı size battı falan gibi böyle bir şey. Ya ne Atatürk'e saygısı kardeşim? O zaman asker saygısız, diğer bütün parti temsilcileri saygısız, devlet ricalinin diğer üyeleri saygısız. Bir tek saygılı şey mi? Ha, o zaman derim ki tek belki de ben seni takmıyorum kardeşim demek istedi diye düşünüyorum. Yani o da bir günümüzün hani fıkra gibi komik olaylarından biriydi belki de. Evet, bugün dediğim gibi yirmi üç Nisan. Çok güzel gün, mutlu gün. yüzüncü yıl. Keşke bu korona belası olmasaydı, yüzüncü yılı daha coşkuyla kutlayabilseydik. Olmadı, olmadı, olamadı. Ee, ama e, zannediyorum, çünkü gözlüyorum, belki böyle yasaklı günlerde böyle günlerin daha anlamlı olduğunun da bilincine varıyor toplumun önemli bir kesimi. Bunu da bir kazanç hanesine yazılmış bir güzellik olarak kayda geçirelim. Evet, en kısa zamanda tekrar bir başka sohbette görüşmek üzere. İyilikler, esenlikler diliyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Korunma mesafelerini koruyun. Sağlığınıza dikkat edin. Şu musibeti bir an önce atlatalım ve tekrar kucaklaşalım diyorum. Hoşça kalın.